Evet, son zamanlardaki yakalanan uyuşturucularla ilgili bir parantez açacağız şimdi sevgili seyirciler. Ekvador'dan Mersin Limanı'na gelen muz konteynerlerindeki ard arda yakalanan uyuşturucu maddelerinin ardındaki sır perdesi araştırıldı. Peki C H P Mersin Milletvekili Alpay Antmen'in ve yine C H P İzmir Milletvekili Mahir, Mahir Polat'la beraber yaptığı bu e, saha çalışmasında ayrıntılar neler? Gerçekten çok ciddi iddialar var. Gerçekten çok dikkat çeken ayrıntılar var. İşte muz konteynerlerinin aranmadığı yönünde örneğin ve bununla birlikte o konteynerlerle birlikte uyuşturucu trafiğinin gerçekleştirildiği, Mersin'in Türkiye'nin bir kavşak haline geldiği yönünde iddialar. Hemen dönelim kendisine. E, ayrıntıları dinleyeceğiz Sayın Antmen'den. Efendim merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Şimdi neler oluyor Mersin Limanı'nda diye soralım. Ciddi e, iddialar, ciddi ayrıntılar var burada.
Şimdi tabii e, nereden bakarsanız bakın bu iş çok çok ciddi. Çünkü uyuşturucu hem e, bizim toplumumuzu hem de dünyayı e, yok edecek kadar tehlikeli bir e, durum. E, Mersin e, Limanı e, özellikle muz e, girişinin Türkiye'ye olduğu en büyük liman. Tabii e, her zaman için e, Türkiye'de uyuşturucu yakalanıyordu ama Türkiye'de yakalanan uyuşturucunun miktarı yılda ortalama bir buçuk ton e, kadar bir kokainken e, en son e, bir suç örgütü olduğu e, ileri sürülen e, bir kişinin e, iddialarıyla Panama'dan ve Ekvator'dan İzmir ve Mersin limanlarına e, muzlar içinde uyuşturucu gönderildiği, bunun e, ama Ekvator ve Panama'da yakalandığı ve orada da e, yasal takibata uğradığı söylenmişti bir videoda. O videolardan e, sonra ben on yedi Mayıs iki bin yirmi bir tarihinde soru önergeleri vermem Adalet ve İçişleri Bakanlığı'na ne oluyor diye. E, ne yaptınız bu Ekvator ve Panama'dan gelecek olan ama e, mahrecinde yani kaynağında yakalanan bu uyuşturucuların Türkiye'de e, alıcıları e, kimdi diye. E, buna bir cevap verilmedi fakat e, son zamanlarda e, e, Yeni Ticaret Bakanımızla birlikte on altı Haziran'da e, Mersin'de çok e, büyük iki operasyonda bir buçuk tonun üzerinde, yani e, Türkiye'de yılda yakalanan uyuşturucu miktarının e, tamamından daha fazla uyuşturucu iki seferde yakalandı. E, baktığımız zaman e, bu kadar büyük çaplı uyuşturucunun e, nasıl oluyor da geldiği ve kimlere gideceği, bunun arkasındaki Türk alıcılarının kim olduğuna bakmamız e, gerekiyordu. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, gümrüklerden ve dış ticaretten sorumlu e, baş danışmanı Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun talimatıyla bu konuda yoğun e, çalışma yapan e, İzmir Milletvekilimiz Mahir Polat ile biz Mersin'de ve Adana'da da saha çalışmaları yaparak bilgi de aldık. Yerinde e, incelemelerde de bulunduk. E, bugün e, basına da yansıdı. E, Sayın Milletvekilimiz Mahir Polat'ın açıklamalarından da görüleceği üzere Mersin Limanı e, bırakın e, Türkiye'yi, Orta Doğu ve Avrupa için çok ciddi bir kavşak e, formuna gelmiş. İşte bunun nedenlerini Aramak gerekiyor, araştırmak gerekiyor. Sadece gümrükten ya da e, sadece limandan bir destek alınarak yapılabilecek bir iş değil bu. Çok daha büyük boyutlu ve arkasında çok ciddi e, güçlerin, siyasi iradenin belki de olduğu bir e, durum olarak karşımıza çıkıyor. Mersin özeline de gelecek olursak, Mersin'de e, Mersin Limanı özelleştirilmiş durumda. E, Mersin Limanı'yla ilgili bütün kamera sistemleri e, Mersin Limanı işleticisinin elinde, gümrüğün elinde bu kameralar ya da kamera sistemi yok. Oradaki sistemden yararlanıyor. E, konteynerler e, gemiden boşaltıldığı e, zaman eğer serbest bölgeye giderse serbest bölgede de X-ray e, cihazı yok. E, Mersin Gümrüğü'nün e, dört tane X-ray cihazı var ama bunlar e, tam anlamıyla e, sıhhatli çalışıyor mu çalışmıyor mu bunun da ayrıca araştırılması gerekiyor ve kesinlikle serbest bölgede bir X-ray cihazı, X-ray e, taraması koyulması gerekiyor. Gerçi e, gümrük kaçakçılık ve istihbarat elinde e, bulunan e, mobil e, X-ray cihazıyla gerekirse e, serbest bölgelerde inceleme araştırma yapabiliyor ama e, çok e, ciddi bir durum bu. E, artık e, sanki e, Güney Amerika'nın e, uyuşturucusu e, Mersin'den Avrupa'ya ve Orta Doğu'ya dağıtılıyormuş gibi bir e, görüntü e, görüyoruz.
Yani şimdi burada e, bir güvenlik zafiyeti mi var, yoksa işte işin içinde artık o liman işletmecisi de var ve bir organizasyon mu bu?
Şimdi tabii e, elimizde kesin e, bir mahkeme kararı olmadan insanları da suçlamak da doğru değil.
Hı hı.
Ama bu e, sadece e, Kolombiya'dan, Panama'dan ya da Güney Amerika'dan e, uyuşturucuyu muz konteynerinin içine koymakla bitmiyor bu iş. Bunun e, Mersin'de alıcısı kim, Mersin'de kim e, bu işi e, bakıyor, ediyor ya da bakmıyor. E, bunlara da bizim bir e, bakmamız gerekiyor. Yani sadece tek başına uyuşturucu sahibinin yapabileceği bir iş değil bu. E, bunun mutlaka Mersin'de veya gümrükte veya limanda e, partnerlerinin olması gerekiyor. E, güvenlik zafiyeti e, veya güvenlik açığından e, ziyade uyuşturucu e, kaçakçılığı son derece karlı bir iş olduğu için çok e, her seferinde ayrı ayrı yöntemlerle bunu e, yapıyorlar. E, tabii engellenebilir mi? Evet, engellenir. Gelen her muz konteynerinin mutlaka X-ray cihazından geçirilmesi ve dedektör köpeklerle araştırılması gerekiyor. Bunda asla ve asla bir e, kere bile olsa zafiyete düşmemek şart. Yoksa bunun e, altından kalkamayız.
Peki köpekler kullanılıyor mu muz konteynerlerinde de?
E, şimdi şöyle, eğer o konteyneri biliyorlar ve yerel, siyasi ya da gümrükten, limandan e, ekiplere beraber hareket ediyorlarsa o konteyner tabii ki kontrol edilmiyordur ama aslında e, Mersin limanında e, dedektör köpekler var ve e, normal şartlarda kullanılıyor ve kullanılmaları gerekiyor.
Evet. Peki şimdi bu zehir e, trafiği nasıl durdurulacak diye soralım size. E, ne yazık ki yani e, öyle bir durumdayız ki gençlerimiz bu batağın içine sürükleniyor. Türkiye'ye geliyor uyuşturucu. İşte e, yakalanan, sınırda yakalanan uyuşturucu maddelerini görüyoruz. Bu trafik nasıl sonlanacak ve Türkiye bir kavşak haline mi gelmiş durumda uyuşturucu ticareti sırasında?
Evet, şu an evet maalesef Mersin Limanı e, şu an e, uyuşturucuda Avrupa ve e, Orta Doğu için çok e, ciddi bir kavşak haline geliyor, gelmiş veya e, bunu e, kesinlikle önlememiz e, gerekiyor. Ne yapılabilir? Öncelikle e, mahreç ülkelerde oradaki e, güvenlik e, güçleriyle bir kere irtibat içinde olmamız gerekiyor. Yani e, kaynağında da önlemek lazım. İkincisi, Mersin Limanı'na gelen her geminin, özellikle muz konteynerlerinin tamamının e, açılması, incelenmesi, bakılması gerekiyor. Eğer e, gelen konteyner e, doğrudan böyle serbest bölgeye inerse ve orada X-ray cihazı yoksa bunun içinde bir şey var mı yok mu zaten araştırılamaz. Çünkü e, normal şartlarda muzun yoğunluğu ile e, bu uyuşturucunun yoğunluğu hemen hemen aynı. Yani çok e, dikkatli inceleme yapılması ve burada da asla bir ihmal e, söz konusu olmaması gerekiyor.
Evet, peki Sayın Antmen, teşekkür ederiz katkılarınız için.
Teşekkür ederim, iyi yayınlar dilerim.
Hoşça kalın. Evet sevgili